Evet arkadaşlar, bu sorumuzda şekillerle toplama işlemi oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Şimdi burada dikkat edin, her bir şeklimizden ikişer tane var. Bunları taraf tarafa toplarsak iki tane üçgenimiz var, iki tane ay var, iki tane de karemiz var. Bu toplandığı zaman on sekiz, yirmi üç daha kırk bir yapar. on sekiz, kırk bir, altmış iki yapar. altmış ikiyi de ikiye bölersek üçgen C ve kare ne olacaktır? otuz bir olacaktır. Üçgeni soruyor bize. O zaman C ve kare toplamına bakıyorum. C ve kare toplamı yirmi üç olduğuna göre otuz birden yirmi üçü çıkartırsam ne kalacaktır? sekiz kalacaktır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Evren Bey oğlunun doğum gününde davetlileri ikram etmek için yukarıda verilen kalınlığı ihmal edilmiş yetmiş iki santim ve altmış santim boyutlarındaki dikdörtgen biçimindeki pastayı hiç artmayacak şekilde kenar uzunluğu tam sayı olan eş karelere bölüp her misafire birer parça verecektir. Şimdi hem altmışı hem de yetmiş ikiyi bölecekse bu sayıların O B E B'ini alacağız. altmış ve yetmiş ikiyi bölecekse o zaman ne olacaktır? O B E B değeri on iki olacaktır. Ortak böleni on iki. O zaman on iki olduğuna göre altmış santimlik kısmından beş parça, yetmiş iki santimlik parçadan da altı parça. Dolayısıyla burada oluşan karelerin sayısı altı çarpı beşten ne olacaktır? otuz, yani cevap D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda birinci konumda bir şişe içinde su görüyorsunuz. Burada eşit bölünme, bölünmüş, derecelendirilmiş. Şimdi bir, iki ve üç görüyorsunuz. Burada da her biri dört bölüme ayrılmış. dört bölüm, dört bölüm. Burada ise üç bölüm. Yani burada dört, sekiz, on bir. on bir bölüm var burada. on bir bölümde su bulunuyor. Daha sonra üç farklı çiçeğe eşit miktarda su verilmiş ve ne olmuş burası? dört bölüm, beş bölüm kalmış. Yani beş bölüm kalmış. Demek ki altı bölüm, altı bölüm su üç tane çiçeğe sulanmış. Demek ki bir tane çiçeğe düşecek olan kaç tanedir? iki tane bölüm bir çiçeği sulamış oluyor. E şimdi biz çiçeklerden her birine ne kadar su verilmiştir? bir litrelik kısım dört bölüme ayrılmış. bir litre dört bölüm. E bizim iki bölümümüz çiçeğe gitmiş. iki bölümde çiçeğe gittiğine göre demek ki bu da bir bölü iki litre. Cevap C şıkkı oluyor.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in kitapları sayısı Mert'in kitaplarının sayısının dört katından sekiz fazladır demiş. O zaman Mert'in kitaplarına x dersem Ahmet'in kitaplarına ne diyecekmişim? dört x artı sekiz diyeceğiz. Ve bu açıklamalara dikkat edelim şimdi. Ahmet kitaplarını dört kişiye eşit şekilde paylaştırabilir. Ahmet dört ile bölünen bir sayıya sahip olduğu için evet x artı iki kişiye dört kişiye düzeltiyorum dört kişiye her kişiye x artı iki tane vererek paylaştırmış olabilir. Birincisi ifade doğrudur. İkinci ifade Ahmet'in kitapları çift sayıda ise zaten Ahmet'in kitaplarının çift sayıda olduğu belli zaten. Bunu şarta koşmaya gerek yok. Mert'in kitapları da çift sayıdadır. Mert'in kitapları x'e bağlıdır. X'in ne olduğunu bu durumda bilemiyoruz. İkinci ifade yanlış. Üçüncü ifade Ahmet Mert'e on altı kitap verirse Ahmet'in kitapları dört x artı sekiz. dört x artı sekiz kitaptan on altı tanesini çıkartıyoruz. Mert'in on altı tane kitabı arttırmış oluyoruz. O halde bu durumda ne olur? dört x eksi sekiz olur. Mert'in kitapları da x artı on altı olur. Kitap sayıları eşit olur. Bu ikisi birbirlerine eşit olmaz arkadaşlar. Cevap üç de hatalı. O zaman yalnız bir diyoruz. Cevap A şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz şöyle. Kabak kefelere görüyorsunuz. Sol tarafa ağır basmış kabak. Demek ki kabak ne olacaktır? sekiz kilogramdan fazladır ağır bastığına göre. İkinci şekilde ise bu sefer dokuz kilogram daha ağır bastığı için o zaman dokuz kilogram da kabaktan fazladır. Kabağın ağırlığı sekiz dokuz aralığında değişecektir. Şimdi cevap şıklarına baktığımızda köklü sayılar görüyorsunuz. Köklü sayılar içinde karesini alırsak kök içinde kırk beş, karesini alırsak kök içinde kırk sekiz, karesini alırsak kök, kök içinde elli, karesini alırsak altmış sekiz, karesini alırsak doksan sayılarını elde ediyoruz. O zaman bu kabak ağırlığının karelerini alırsak karesini düşünüyorum. seksen birden küçük olacak, altmış dörtten büyük olacaktır. Cevap şıklarında kök içindeki ifade altmış dört seksen bir arasında olan hangisi ise cevabımız o olacaktır. Gördüğünüz gibi D şıkkı cevap olacaktır. Cevap D şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruda buzdolabının iç sıcaklığının alabileceği değerlerin ifadesini eşitsizlik olarak yazmamızı istiyor. Burada bakıyorsunuz ki eksi iki ile sekiz aralığında değişiyor. Şimdi bu sorularda mutlak değer ifadesine çevirmek için bakın burada sekiz ve eksi ikinin ortasındaki sayıyı bulalım. sekiz eksi iki bölü iki kaç yapar? üç yapar. O zaman her taraftan üç çıkartırsak, eksi ikiden üç çıkartırsak, x'ten üç çıkartırsak, sekizden üç çıkartırsak ne olur? Eksi beş, x eksi üç ve beş olur. Dolayısıyla burada mutlak değer ifadesi olarak karşılığı ne, ne olur bunun? Küçük eşittir beş olarak yazıyoruz.
Yani cevap C şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda böyle bir sembol var. İşlemin nasıl yapıldığını anlatıyor bize. Birinci işleme bakacak olursak ne diyeceksiniz? iki, iki bin yirmi bir eksi B bölü C, yani bir bölü beş. Birinci işlemimiz bu. İkinci işlemi yapacak olursak eksi iki bin on sekiz eksi iki bölü on. Bu da ikinci işlemimiz olacak. Buradan parantezleri düzenleyecek olursak iki bin yirmi bir eksi bir bölü beş artı iki bin on sekiz artı iki bölü on bir bölü beştir. bir bölü beş eksi artı birbirlerini götürür. İki ifadenin toplamını yaparsak dört bin otuz dokuz cevabını bulmuş oluyoruz. Denizli diyoruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda kutuların içerisinde köklü sayılardan yazdığımızda K M N sayıları tam sayı olacak şekilde yerleştireceğiz. Şimdi köklü sayıları inceleyecek olursak kök iki var, kök üç var, kök on iki var. Kök on ikide dört çarpı üç olarak yazarsam iki kök üç var. Bakın arkadaşlar, kök üç ve iki kök üç çarpım durumunda neyi verecektir bize? altıyı verecektir. Tam sayı olacaktır. Devam ediyoruz. Kök on sekiz var. Kök on sekiz dokuz çarpı ikiden üç kök iki olacaktır. Ve kök iki ile üç kök ikiyi çarparsak arkadaşlar altı olacaktır. Yine tam sayı olacaktır. üç kök ile kök ikiyi çarptığım zaman altı olacaktır. Yine tam sayı verecektir bize. Devam ediyorum. Kök yirmi beş çarpı dört olarak yazarsam iki kök beş yapacaktır. Ve kök yirmi dört var. dört çarpı altıdan iki kök altı yapacaktır. Ve kök kırk beşten üç kök beş yapacaktır. Bu üç kök beş ve iki kök beş ile çarpımından otuz gelecektir. O halde iki kök altı sayısı, yani kök yirmi dördün çarpacağımız bir sayı bulunmadığı için yazılamayacak olan sayı kök yirmi dört olacaktır. D şıkkı. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir tabletin şarjı pilin yüzde otuz beşi doluyken üç saat otuz dakika kullanımı sağlıyormuş. Yani yüzde otuz beşi doluyken yüzde otuz beş doluyken üç saat otuz dakika, yani üç saat yüz seksen dakika olduğuna göre iki yüz on dakika ne yapıyormuş? Kullanabiliyormuşuz yüzde otuz beşi varken. Tablet şarja takıldığında ise her sekiz dakikada pilin yüzde onu doluyor. Ders çalışmaya başlamadan önce tabletin pil seviyesinin yüzde yirmi beş olduğunu fark eden Hale, pil seviyesi yüzde yirmi beş.
bir saat ders çalıştıktan sonra bir saat ders çalışıyor Hale. Tableti şarja takıyor. Saat on yedi kırk beşte pil seviyesinin yüzde doksan beş olduğunu görüyor. Şimdi, şimdi bir saat ders çalışınca ne kadarlık tabletin pili kullanmış oluyor? Onu bulalım. altmış dakikada iki yüz on dakikada yüzde otuz beş kullanımı varken acaba altmış dakikada ne kadarlık bir kullanım yaparız? iki yüz on çarpı x eşittir altmış çarpı otuz beş yazarsak buradan sıfırlar sadeleşir. yedi ile sadeleşir beş, yedi ile sadeleşir üç, altı ile üç sadeleşir iki, on. Demek ki yüzde onluk bir pil seviyesi kullanılmış oluyor. Ders çalışmaya başlarken pil seviyesi yüzde yirmi beşti. yüzde onu da biz kullandığımıza göre o zaman kalan, kalan seviyemiz nedir? Kalan seviyemiz on çıkardığımız zaman yüzde on beş olur. Kalan seviye yüzde on beş olunca ne yapıyor? Şarja takıyor tableti. Şarja takıyor. Şarja taktığı zaman da ne oluyor? on yedi kırk beşte yüzde doksan beş seviyesinde yüzde on beş seviyesinden şarja takıyor. Sonra yüzde doksan beş seviyesine doğru devam ediyor şarjda kalmaya. Bu yüzde doksan beş seviyesindeyken ne olacaktır bu? on yedi kırk beş olacak saatimiz. O zaman yüzde seksenlik bir dolum gerçekleştirmiş durumda. Bizim şimdi yüzde seksenlik dolum gerçekleştiriyoruz. yüzde onun gerçekleşmesi için sekiz dakika geçiyordu. yüzde on sekiz dakika oluyorsa biz yüzde sekseni doldurmak için ne yapıyoruz? altmış dört dakikalık zaman gerekiyor o zaman. altmış dört dakika süre geçmiş. on yedi kırk beşten altmış dördü de çıkartırsak altmış dört bir saat dört dakika demektir. beşten dört çıktı bir yapar. dörtten sıfır çıktı dört yapar. on yediden bir çıktı on altı yapar. on altı kırk bir. E, ders çalışmaya bir saatte ders çalışmıştı. O zaman şarja takmamıştı. Şarjı on altı kırk birde takmış. Ders çalışmalığı başladığı saat ise bir saatte geri aldığımız zaman on beş kırk bir E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu soruda on, on bir, on iki ve elli dokuz ardışık sayıların toplamı konusuyla ilgili soru çözen Tayfur ondan elli dokuza kadar olan sayıların toplamını hesaplarken telefonu çalar, soruyu çözmeden odadan çıkar. dokuzuncu sınıf öğrencisi olan kardeşi Nazlı ne yapıyor? Yukarıdaki gibi verilmiş sayıların rakamları arasında virgül koyarak oluşan veri grubunun aritmetik ortalamasını hesaplıyor. Şimdi kaç tane sayımız var arkadaşlar? elli dokuzdan dokuzu çıkartmışız. elli tane sayımız var burada. Her sayıda da iki tane basamak olduğuna göre yüz tane Veri sayısı kaç tanedir? yüz tanedir. O zaman bunun aritmetik ortalamasını bulmak istiyorsak yüze bölmemiz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Bu verilerin hepsinin rakamlarının toplamını bulacağız. Şimdi rakamların toplamını bulacakken şimdi bakın on, on bir ve on dokuza kadar yazdığımızda şimdi onlar basamağında bakın birler kaç defa geçiyor? Burada kaç tane var? on tane var. O zaman birler basamağı, onlar basamağında birlerin sayısı on tane oluyor bakın. on tane bir var. Aynı şekilde yirmiden yirmi dokuza geldiği zaman da bir on tane de iki olacak. otuzdan otuz dokuza kadar da on tane üç olacak. Ee, bu şekilde on tane dört olacak ve on tane de beş. elli dokuza gelene kadar onlar basamağındaki bir, iki, üç, dört, beşleri saydım. Şimdi birler basamağındakine bakalım. Birler basamağında bakın on ile başlayacağız on dokuza kadar ne oldu? Birler basamağında bir, iki, üç, dört, dokuza kadar geldik mi? Yani birden dokuza kadarki sayıların toplamı nedir? dokuz çarpı on bölü iki. on için bunu sayacağız, toplayacağız. yirmi için toplayacağız. O zaman iki ile çarpacağım. otuz için de aynı şekilde toplayacağım. üç ile çarpacağım. Sonra kırk için de toplayacağım. dört ile çarpacağım. Bu toplam dördüncü defa çıkacak. Ve beş için de aynı şekilde yapacağım. Bu toplam beşinci defa karşımıza çıkacak. Ve böylece bütün rakamları toplamış olacağız. Bu işlemi devam ettirecek olursak on çarpı buradan beş çarpı altı gibi birden beşe kadarkilerin toplamı beş çarpı altı bölü iki on beş yapar. Buradan da toplamı devam ettirecek olursak on bölü iki beş, beş kere dokuz kırk beş, kırk beş çarpı beş. Yani bu bütün rakamların toplamı budur. on çarpı on beş artı kırk beş çarpı beş. Bunu bir de yüze böleceğiz. Bölme işlemini yaparsak yüz elli artı beş kere beş yirmi beş, beş kere dört yirmi, iki yüz yirmi beş bölü yüz ne olacaktır? üç yüz yetmiş beş olacaktır. yüze böldüğümüz zaman bu üç virgül yetmiş beş sayısına karşılık gelecektir. Cevap Denizli.